Yeni evli bir genç, karısıyla her gün kavga etmekten bıktığı şikayetiyle hocasına geliyor. Ve hanımından hayırlısıyla ayrılmak istediğini söylüyor. Ve bu konuda dua etmesini istiyor. Hocası gence bundan daha önemli bir sorunu olduğunu söylüyor. Evladım, bir ayın sonunda öleceksin diyor. Genç hocasının sözleri karşısında ne diyeceğini bilemiyor ve evin yolunu tutuyor. Çünkü artık ölecektir. Hanımına sevgi sözcükleriyle hitap etmeye ve ev işlerinde yardım etmeye başlıyor. Üzülmemesi için hanımına bu durumdan hiç bahsetmiyor. Her gün eşiyle olan muhabbet artmakta. Artık ölecek ya. Hiçbir şeyi dert etmiyor. Hiçbir şeyi duymaz hale geliyor. Daha fazla anlayışlı olmaya başlıyor. Anlaşılmayı istemiyor. Onu bırakıyor bir kenara. Bir ay doluyor. Gençte bir şey yok. Ölme emaresi yok. Belki diyor biraz uzamış olabilir iş. Biraz daha bekliyor. Fakat hiç öyle bir şey yok. Kendini hatta daha da dinç hissediyor. Neyse hocasının yolunu tutuyor. Durumu anlatıyor. Hocası hanımınla durumun nasıl diye soruyor. Hocam her şey o kadar güzel ki. Son zamanlar keşke ölmeyecek olsam diye düşünmeye bile başladım diyor. Hoca gülümseyerek gördün mü evlat? Sen düzeldiğinde her şeyin düzeldiğini, sen sevgini verdiğinde onların da sana sevgisini verdiğini gördün.